HukukArtı kanalından herkese merhabalar. Bugün sosyal devlet ilkesinin bir gereği olan güncel bir ödeme yardımından bahsetmek istiyorum size. Yardıma başvurular bugün itibariyle, yani on bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle başladı. Başvuruları E-Devlet üzerinden yapabiliyorsunuz. Birazdan detaylarından bahsedeceğim. Başvurunun konusu aslında şu: hali hazırda eğitim hayatına devam eden çocuk bakımından temel ihtiyaçlarının karşılanmasında zorluk ve genel olarak bir ekonomik yoksunluk içerisinde olunması halinde anneler üzerinden alınacak başvuruyla böyle bir ekonomik destek paketi planlandı. Bu plana göre anaokulundan yüksek öğrenime kadar bütün eğitim süreci için aslında hangi aşamada olursa olsun çocuk bu destekten yararlanma imkanı getirildi. üç bin beş yüz lirayla altı bin beş yüz lira arasında bir, e, ücretlendirme belirlendi. Burada anaokulu için üç bin beş yüz, e, yüksek öğrenim için altı bin beş yüz gibi bir max sınır var. Fakat bunun zaman içerisinde arttırılacağı da belirtiliyor. Bu noktada nasıl başvuru yapabilirsiniz ve hangi şartlar halinde başvurunuz kabul edilir? Kısaca bundan da bahsetmek istiyorum. Öncelikle başvuruları E-Devlet üzerinden arama butonuna sosyal ve ekonomik destek yazmanız halinde çıkan ön başvuru formuyla yapabilirsiniz. Ön başvuruyu tamamladıktan sonra zaten iletişime geçilerek kalan süreç yürütülecek. Bu noktada ön başvuru formundaki psikolojik destek kısmını işaretlerseniz ebeveynler bakımından ücretsiz şekilde psikolojik destekten yararlanmak da mümkün. Peki son olarak kimler için bu yardım geçerli? Aslında bu yardım özellikle sosyal hizmet kurumlarında kalan fakat aile böyle bir yardım alsaydı kalmayacak olan, yani aileyle bir arada yaşaması bu yardımla mümkün hale gelebilecek olan çocukların ebeveynleri için. Bu şekilde bir durum olmayan, aileyle yaşayan fakat ciddi bir ekonomik yoksunluk çeken aile ve çocuk için, bir de daha istisnai olarak afet ve hastalık halleri sebebiyle bir ebeveyn kaybı yaşayan ya da ciddi bir ameliyat süreci yaşayan, yaşanmış olan hallerde başvuru mümkün. Bu halleri sağlıyorsanız E-Devlet üzerinden başvuru formunu doldurarak süreci başlatabilirsiniz.